Ben seni çok seviyorum.
Müştemilat köşelerinde ahlaksız ahlaksız buluşmalar mı yapıyorsunuz?
Hayır, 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 hayır.
Kızınızın müştemilat köşelerinde erkeklerle kırıştırdığını farkında mısınız? Gözlerimle gördüm. El elelerdi, göz gözelerdi. Ayşen Hanım var ya.
Abidin, sen bir şey söylesene.
Suna Hanım gelmeden önce ben Ayşen'e onu ne kadar çok sevdiğimi söyledim. Ona evlenme teklif ettim. Kabul etti sağ olsun.
Dürüst ol. Nerede kalıyorsun sen?
Nerede kaldım, kimle kaldım gayet iyi biliyorsun.
Bak Ferit'le Seyran'ı. Neler neler yaşadılar ama.
Hala Ferit'le Seyran diyorsun ya.
Evin çalışanları bugün tekne gezisine mi çıktı gel? Herkes yerini bilsin. Uyarın.
Ne yapıyorsun sen burada?
Yemedim odanızı, merak etme.
Abidin abiyim kıskandın.
Ben benden utanmayacak, benim soyadımdan utanmayacak biriyle olmak istiyorum.
Kaya benden boşanmak istiyormuş. Yani ona kızmıyorsan bana hiç kızma.
Kızarım. Sen Seyran değilsin.
Seyran Yalı'ya geri döndü. Halam da geldi şimdi. Şimdi bir de Seyran da Ferit'e dönmüş. Oh ne güzel ya.
Evet, hak.
Kaç gündür yalan söylüyorum Ferit'e. Hiç inanmayacak artık bana bir daha. Seyran'ın mutsuz olacağını bile bile ondan vazgeçmeyecek misin yani? Fark etmiyor musun? Gitmek istiyor, gitmeye çalışıyor. Seyran için ağlayıp yanıma gelmezsin bundan sonra. Sen onun ilk aşkı değilsin. O yüzden son aşk olmayı da